Sevgili arkadaşlar merhaba. E, bugünkü videomuz e, araç tanıtım videosudur. E, aracın e, araçta ön kaput, arka bagaj ve iç panel tanıtımını yapacağız. Sizler de sınavdan önce e, komisyonlarımızın size sorduğu soruları rahatlıkla cevap verin diye arkadaşlar. Şimdi başlıyoruz. Şimdi ön kaputu açıyoruz. Kaput açma yeri neresidir hemen gösterelim. Bakın arkadaşlar, kaput açma yerimiz şöyle. Kaputumuzu açtık. Kaputta neler soruluyor adayımıza hemen anlatalım. Şimdi kaput açma yerimiz şurada Dacia'nın I'sında şöyle bir mandalımız var. Sola doğru çektik ve yukarı kaldırdık. Burada bilmemiz gerekenler neler hemen gösterelim. Akümüz, akümüzün kutup başları, artı eksi kutup başımız, fren hidrolik yağımız arkadaşlar. Burası motorumuz. Buradan motor yağı koyuyoruz. Kontrolümüzü buradan yapıyoruz. Motor soğutma suyumuz, e, silecek suyumuz. Şurası bizim radyatörümüz. Ekstradan ben size fazla olarak sigorta kutusunu ve hava filtresini de gösteriyorum. Kaputtan bilmeniz gerekenler bu kadar. Hemen bir tekrar edelim. Akümüz, fren hidrolik yağımız, motorumuz, yağ buradan koyuyoruz. Kontrolümüzü buradan yapıyoruz. Motor soğutma suyumuz, silecek suyumuz, burası radyatörümüz, sigorta kutumuz, hava filtremiz. Bu kadar burası. Şimdi hemen arka bagajımıza bakalım. Ee, bagajımızı açıyoruz. Buradan açtık. Şimdi buradan bilmemiz gerekenler neler? Hemen gösterelim. Ee, burada bir bijon anahtarımız var. Şöyle bir gösterelim. Bijon anahtarımız lastikteki somunları sökmek için. Burada kirkomuz var. Kirkomuz arabayı kaldırmak için. Bu bizim reflektörümüz. Reflektörümüz şehir içi tepe ve dönemeçlerde otuz metre, şehir dışında yüz elli metre mesafeyle aracın hem önüne hem arkasına koyuyoruz. İlk yardım çantamız arkadaşlar. İçindekileri sormuyorlar. Ee, bilmenize gerek yok. Ee, yangın tüpümüz ve burada da hemen yedek lastiğimiz var. Diğer ismi stepne. Bagajda bilmemiz gerekenler bu kadar. Şimdi arkadaşlar ön panelden de bilmemiz gerekenler hemen gösterelim. Ee, yavaş yavaş anlatacağım. Burası bizim devir saatimiz. Devir saatimiz, e, biz vites atmak için devir saatine bakıyoruz ama her zaman motor sesini dinlememiz gerekir. E, kilometre saatimiz yani hız göstergemiz. Burada bizim şurada bakın yakıt göstergemiz var. Şurada el freni işaretimiz var. Görüyorsunuz el freninin çekili olduğunu gösteriyor. Şu motor arıza göstergesidir. Şimdi e, buradan silecekleri çalıştırıyorum. üç kademede çalışır. En yukarıda kapalıdır. İkinci kademe biraz daha hızlı yağmurlarda. En son kadememiz sağanak yağışlarda kullanıyoruz. Yukarı doğru çektiğimizde kapatırız. Camı şimdi yıkamıyorum arkadaşlar. Camı kendimize doğru çektiğimizde arabanın ön camını yıkarız. Camlarımız kirlenmesin diye. Arka sileceğimizde şuradan hemen şöyle bir arabayı bir çalıştırayım.
Şöyle gösterelim. Şuradan bir tane daha çevirdiğimde arka camımız yıkanır. Burayı da kapatıyorum. Şimdi hemen gelelim farlara. Şimdi farlarımızı buradan açıyoruz. Şu bizim park ışıklarımız. Şöyle bir kere daha çevirdiğimizde kısa farlarımız yanıyor. Şöyle öne doğru ittiğimizde uzun farlarımız yanıyor arkadaşlar. Selektör nasıl yapıyoruz? Selektörü kendimize doğru iki kere çektiğimizde arabamızı selektör yaptık. Şimdi yanında da hemen sis farlarımız var. Ön sisimiz ve arka sisimiz. Kornaya nereden basıyoruz? Bu arabamız Dacia. Şurada bakın şöyle göstereyim. Şurada kornamız var. Diğer araçlarda burada olabilir ama bizim aracımız da burada. Böyle bastığımızda da kornamız çalışıyor. Şimdi ışıklarımızı kapatıyorum. Bunun dışında neler bilmemiz gerekiyor? Teybimiz, şurada bir dörtlümüz var. Acil durumlar için kullanıyoruz. Şu kapılarımızı kilitliyoruz buradan. Bunun dışında klima ayarlarımız, klimanın nereye vurduğunu gösteriyor. Hızını gösteriyor. Soğuk ya da sıcak kullanımını gösteriyor. A C klima açma kapama düğmesi. Burada da arka cam rezistansı var. Arka camdaki buğuyu çözmek için arkadaşlar. Şimdi bunlar bizim camlarımızı açmak için. Bu benim camım. Aşağı doğru bastığımda açılır. Yukarı doğru bastığımda kapanıyor. Burada da yan tarafta oturan kişinin camı, yani sağ camımız, açma kapama düğmemiz. Vitesimiz, el frenimiz. Şurada bir iç aydınlatmamız var. Ve bunun dışında ayağımızın altındaki pedalları sorar komisyonlarımız sınavda. Bunlar nelerdir? Ee, en baştaki gaz, ortadaki fren, en soldaki debriyaj. Bunları bu şekilde bilmeniz gerekiyor. Tekrar ediyorum. Debriyaj, fren ve gaz. Ee, arabamız kaç vites diye sorarlar arkadaşlar. Arabamız beş ileri, bir geri vites olmak üzere. Ee, bir de kaç tane fren var diye soracaklar. Bunlar da yine bir el frenimiz, bir de ayak frenimiz var diyerek bitiriyoruz. Ee, arkadaşlar bu e, arabanın tanıtım videosu bu kadardır. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.